Herkese iyi akşamlar. Bir video daha yapacağız arkadaşlar. Pandemiden dolayı yine bahçedeyiz. Ekmiş olduğumuz sebze yataklarına fasulyelerde böcek var. O böceklere ilaçlama yapacağız. Doğal ilaçlama. Onu paylaşacağım sizinle. Şimdi arkadaşlar böcekleri göstereceğim. Böcekleri yok etmek için araştırdım ettim, bir sürü kimyasal var ama biz kimyasal kullanmak istemiyoruz. Onunla ilgili en kolay bir çözüm buldum. Kül. Kül. Şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Bildiğimiz külü böyle bir şişeye koydum. Şunun içinde. Şişeyi de böyle ağzını deldim. Bunu şimdi yapraklara dökeceğim. Sepeceğim daha doğrusu. Onu sizinle paylaşmak istiyorum. Ben şimdi yeni sulama yaptım. Onu paylaşacağım arkadaşlar sizinle. Belki faydası olur. Biz tabii yeni başladık bu işlere. Pandemide. Olayımız bu. Bunlar su fasulyesi. Şöyle fasulyelerin altlarında böyle siyah siyah böcekler var arkadaşlar. Böyle daha yeni başladı. Yeni fark ettim bunları. Şimdi bunları böyle bir sulayacağım. Üstlerini daha doğrusu yıkacağım. Ondan sonra küllemeyi göstereceğim size. Şimdi arkadaşlar yıkadım ben bunları. Şu kamerayı bir yerleştireyim güzelce. Küllemeyi yapalım. Evet. İçinde kül var arkadaşlar. Yaprakları ısladım. Böyle bunları küllüyorum. Bakacağız bakalım. Bu odun külü arkadaşlar. Böceklerin bol olduğu yerlere sıkacağız.
Sonra bakacağız bakalım faydası olacak mı? Kül böcekleri yok ediyormuş arkadaşlar. Islatmamın sebebi kül yapışsın diye ıslattım. Havanın da serinlemesini bekledim. Bunun bir sürü ilacı var. Ama biz ilaç istemiyoruz. O yüzden bu şekilde yapıyorum. Evet. Şimdilik gördüğünüz ben bunları böyle külledik. Sonra devam edeyim. Sonra gene devam ederiz. Evet arkadaşlar. Külledim. Şu şekilde. Altlarını da güzelce. Şimdi takip edeceğiz bakalım. Sonra yıkacağım bunları. Bakalım böceklerden eser kalacak mı? Ben bu işi amatörce yapıyorum. Yeni başladım. Biliyorsunuz pandemiden dolayı. Böyle şeyler iyi oluyor. Domateslerimi de göstermek istiyorum size. Şu şekilde domateslerim çiçek verdi. Sulama sistemi de bu şekilde açıyorum. Ve damlamalar başlıyor damlamaya. Şöyle. Tabii ben bunları suladım. Göstermek için açtım sadece. Domateslerimi bağladım. Alt filizlerin temizliğini yaptım. Gelişmesini bekliyoruz. Şimdi diğerlerini de göstereyim size. Başlamışken videoya. Bunları çıkaracağız. Marulları buraya başka şeyler gelecek. Boş durmasın diye ektik bir şeyler. Evet, biberlerim de bu şekilde.
Ufak ufak çiçek verdi. Burada yemeklik kabak. O da harekette gelişiyor. Bunlar da bu şekilde. Çileklerim de aynı şekilde. Çileklere böyle, bunlara da böyle damlama yaptım. Bu şekilde basıyor. Görüyorsunuz. Çileklerimle. Burada 3 çeşit çilek var arkadaşlar burada. Şu sıra 4 ve 5 tanesi Bulgaristan'dan geldi. Daha önce de bahsetmiştim. Şu iki sıra farklı bir çilek. Diğerleri de farklı. Onları da zamanla söyleyeceğim. Suladık burayı, tamam. Biberler tamam dedik. Marullar artık geçiyor. Bunları çıkaracağız. Burada ekilecek daha domates var. Salatalık var. Biber var. Bu biberleri de bu tarafta sıklaştıracağız. Arada patlıcanlar var. Bu tarafta biraz soğanımız, pırasamız, sarımsağımız, nanemiz, maydanozumuz. Oraya da biraz domates ekiştirdik. Bakalım, bekliyoruz. Diğer sulama işi, ağaçların sulaması buradan arkadaşlar. Açıyoruz vanayı. Şimdi görelim bakalım ağaçları. Ağaçlar da bu şekilde sulanıyor damlamayla. Alt tarafa geçelim arkadaşlar. Evet, damlama çalışıyor. Gördüğünüz gibi damlıyor. Burada çiçeklerde. Burada narda, çiçeklerde. Aşağıda muzlarda. Bunlar da kabak arkadaşlar. Çok güzel gelişiyor. Her gün fark ediyorum büyüdüklerini. Suyu verdikçe canlanıyor. O şekilde. Muzlar da böyle.
Evet. Şimdi arkadaşlar bu sulama benim sistem 12 voltla çalışıyor. Bunu daha önceki videomda vardır. Paylaşmıştım. Sulamayı yaptığım için kapatıyorum. Evet. Her sebze yatağına sulama çektim ben. Tabi buraları daha sırasına göre yeniden çekeceğim. Bunun gibi olacak hazır. Sistemim burada arkadaşlar. Sistemin tamamen anahtarını alalım. Sistemim bu. 12 volt Sayflo FL40 hidroforum. Genleşme tankım. Böyle. Hidrofor depodan çekiyor. Buradan genleşme tankına basıyor önce. Arada bir check valve var. İleriye gidiyor, geri bırakmıyor. İşte bu yukarıdaki binamızın binaya giden suyumuz. Bu sulama şuradaki de normal çeşmemizin suyu. Evet böyle. Gayet güzel ve başarılı. Dakikada 17 litre basıyor arkadaşlar. 4.5 basıncı var. Bu şekilde sulamamda. Mevzu böceklerdi. Böcekleri külledik. Bakacağız bakalım ne olacak. Patateslerimiz de buradaydı. Patateslerimiz çıkar mı çıkmaz mı falan filan derken hepsi çıktı arkadaşlar. Bunları şimdi yakında çapasını yapacağız. Gelişimini göreceğiz. İşte uğraştıktan sonra oluyor. Yeter ki yapmak isteyin. Toprak kötü. Gübrelemiştim ben daha önce burayı. Ama oldu. Yani bakalım ne kadar patates verecek. Onu da sizlerle paylaşacağım. Şöyle de güzelliklerimiz var, çiçekler.
Bu şekilde arkadaşlar. Fazla uzatmayayım. Şimdilik iyi seyirler. Abone olursanız sevinirim. Beğenirseniz de sevinirim. Herkese iyi akşamlar.